Şeytan damarlarımızda dolaştığı için düşüncelerimiz ve konuşmalarımızdan haberdar mıdır? Konuşmalardan zaten haberdardır. Bizim yanımızda geziyor zaten şeytan. Damarlarımızda geziyor. Tabii ki konuşmalarımızı duyuyor. Düşüncelerimizden haberdar mıdır? Bu hususta açık bir nas elimizde yok. Belki bazı düşüncelerden, belli bir düzeye ulaşmış olan düşüncelerden haberdar olabilir. Allah ona ne kadar anlayabilme kabiliyeti verdiyse. Biz cin değiliz ki tam da anlayabilelim onun durumunu. Yani bu hususta ayet hadis lazım. Çok açık bir şekilde böyle bir ayet hadis hatırlamıyorum. Yani cin kalpten geçeni bilir mi? Vesveseler atabiliyor kalbe. Vesvese attığında kalbinizde onun olduğunu da bilmiş oluyor. Ama atmadığı şeyleri bilir mi? Kalpten başka bir şey geçtiği zaman onu bilir mi? Bu hususta elimizde açık bir nas yok. Şu anda öyle bir nas aklıma gelmiyor. Zaten bize de lazım değil. Yani şeytan mesela kalpten geçeni bilir mi? Yani bu bize lazım bir bilgi de değil zaten. Yani bilsen olur, bilmesen olur. Önemli olan insan şeytana uymamak zorunda. İşte onu biliyoruz. Onu yerine getirelim. Şeytana uymayalım yeter.